Karadeniz değil, diğer yöresel ürünler de var. Güzel bir etkinlik olmuş. Vatandaşlarımız böyle zevk alarak gezecekler. Çok daha önce tatmadığımız lezzetleri tatacaklar. Eminim ki çok memnun kalacaklar.
Sayın Valim, Kırıkkale halkımızın da çok yoğun bir ilgisi de var bu konuda. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Evet. Yani dediğim gibi Kırıkkale o tür şeye çok açık, böyle çok bir hoşgörü var Kırıkkale hemşerilerimize, Kırıkkale olanlara, Türkiye'nin diğer taraflarından gelenlere. Böyle yeni lezzetlere, yeni şeylere de açık. Dolayısıyla buradaki şeylerden de memnun kalacaklardır, doğru. İnşallah güzel bir etkinlik olacak.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Evet, teşekkür.
Kırıkkale halkımızla buluştu ve Hamsi kuyruğundayız.
Bakalım sıra gelir değil.
Sıra gelirdi. Bir hayli de kuyruk var.
Olsun ya.
Değecek mi diyorsunuz?
<laughs> Ne yapalım? Nasibimiz varsa yeriz.
Nasip de varsa olur diyorsun.
Kırıkkale'miz için iyi bir etkinlik bu Hamsi Festivali.
Evet.
Güzel olmuş.
Hemen sıramızı kaybetmeyelim.
Çarşı, pazar şenlenmiş. Memnun olduk. Kim yaptıysa bu etkinliği Kırıkkale'miz için güzel olmuş.
Evet.